Evet, sütlacı çok severim. Bol tarçınlı sütlaç isterim, fırın sütlaç isterim diyenler bu videoyu kaçırmasınlar. Şu anda iki çay bardağıyla kaynatılmış, pişirilmiş pirincimizle sütümüz ve yarım kilo şekerimiz, dört litre sütümüz beraber ağır ağır pişiyor ve kaynıyorlar. Birazdan kaynadıktan sonra nişastasını vereceğiz, onu bağlayacağız, sonra kremasını vereceğiz. En sonunda bir miktar vanilya ile kıvam artıracağız. Ve sonra fırınımızda harika bir fırın sütlaç yapacağız. Sizler de göreceksiniz. Defalarca yaptık. Çok memnun kaldık. Şimdi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bir daha söylediğim gibi dört litre süt, iki çay bardağı haşlanmış, daha önceden haşlanmış pirinç ve yarım kilo şeker şu anda tencerede kaynamaya doğru gidiyor. Evet, sütümüz kaynadı. Şimdi nişasta verme zamanı. dört yemek kaşığı nişastamızı suda çözdük. Burası çok önemli arkadaşlar. Aynı yöne bakın bu şekilde karıştırıyorum. Nişastasını yavaş yavaş veriyorum. Azar azar. Burası çok önemli arkadaşlar. Çok önemli, çok önemli. Biraz daha nişasta. dört yemek kaşığı nişastayı çözdük. Ve şimdi veriyoruz arkadaşlar. Nişasta bağlanmaması lazım. Çok önemli ve karıştırmaya devam ediyorum. Birazdan da kaynayınca kremasını vereceğim arkadaşlar. Şu an yoğunluğu hissediyorum. Arkadaşlar krema zamanı, krema. Nişastayı başarıyla verdik. Şimdi kremamız. Oy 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 oy, fırına da girecek bu. Oy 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 oy. Keşke herkes burada olsa, şu izleyenlere onlara da ikram etsek be kardeşim. dört litre süt arkadaşlar. dört litre süt. Lezzet severler, sevgiyle, aşkla yaptığımız sütlaçlarımız şu an görüyorsunuz. Kızarmaya, fırın sütlaç olmaya hazır hale geldi. Bir kısmını böyle yaptık gördüğünüz gibi. Üstleri harika bir şekilde kararıyor. An be an oluyor arkadaşlar. Ve netice burada arkadaşlar. Emeklerimiz boşa gitmedi. Harika oldu. Gördüğünüz gibi dört büyük fırın sütlaç çıktı ve arkada da fırınlamadığımız normal sütlaçlarımız çıktı. Olay budur arkadaşlar. Afiyet olsun. Esenliklerle kalın, sağlıklı kalın, bizimle kalın arkadaşlar.